Evet. <clears throat> Müthiş bir video bekliyor. Pencerelerimize kadar sümüklü böcekler, kaynayan magandalar, yüzlerce sümüklü böcek, zehirli sümüklü böcekler dökmüşler asitler içinde, hala asitler içindeyim yıkandığım halde. Ve bu şeyler bu yüzden buraya park ediyor. Bu yüzden park ediyor. Frekansla yönetiyorlar bence onu. Çünkü dolaştım bütün apartman etrafında yok. Arkaya gitmedim, yaşlıya tövbeliyim. Onun da önü doludur. Yarın sağ çıkar mı bilmem. Fakat karşıda olan belli. Ambulans geldi. Onun karşısına da dikildiler kaç gündür. Oraya da frekans yapıyorlar, gönderiyorlar bu şeyleri. Akbaba Orhonlarının yöntemi bu ve Özdemirlerin, bina diken çobanların bu şekilde güçlerini, servetlerini elde etmişlerdir. Akbabalıkla. Sağdan soldan, önden arkadan frekansla.